Sevilen oyuncu Güven Kıraç bu kez ressam olarak karşımıza çıktı. Sevilen sanatçının Yüz Buldum adını verdiği sergiyi kendisinden dinledik.
Oğlum sen akıllanmadın mı ya? Ha? Sibel yüzünden başına gelenlere bak. Yetmedi mi?
Onu daha çok sinema filmleri ve dizilerde görmeye alışkınız. Ancak Güven Kıraç sanatseverlerin karşısına bu kez farklı bir yüzle çıkıyor. Güven Kıraç yaklaşık bir yıl önce resim yapmaya başladı. Çalışmalarını da Yüz Buldum isimli sergide bir araya getirdi.
Resimler artık birikmeye başlayınca baktım ki bayağı ciddi bir, neredeyse bir sergi açabilecek kadar çok resim oldu. Ve heyecanım da var. Tam bir senede olduğunda da sergiyi açıyorum. O heyecanımı şey yapmadan, kaybetmeden sıcak sıcak, taze taze yaptıklarımı paylaşayım istedim.
Kendisi resimleri için yüz buldum yaptım, yaptıkça yüz buldum diyor. Asıl işi oyunculuk olan Kıraç, serginin ismini neden Yüz Buldum koyduğunu da açıkladı.
İlk yaptığım resimden sonra beğeni alınca o beni cesaretlendirdi. Öyle bir esprili bir isim koyayım istedim. Bir de hepsi yüz gerçekten tuvallerde. Hepsi yüzden, yüzlerden oluşuyor. Öyle esprili, her şeyi bir anda kaps-, bir arada kapsayacak bir isim olsun istediğim için yüz buldum koydum.
Sergide eğlenceli ve kendi tarzını kullanan Güven Kıraç'ın otuz bir eseri yer alıyor. Sergi sanat tutkunlarına farklı bir deneyim sunuyor.
Küçük bir takım böyle kavramsal iş denemeleri yapmak istedim. Geleceğe dair küçük skeçler olsun istedim. E, fragman gibi böyle sinemadan tarifle.
Yüz Buldum eserleri on dokuz Kasım üç Ocak tarihleri arasında Corina Butik Otel'de sanatseverleri bekliyor.